Bulimia'da birkaç önemli özellik görüyoruz. Bunlardan bir tanesi e, tıkınırcasına yeme atakları. Tıkınırcasına yeme atakları ile ilgili bilgileri diğer videolarda da bulabilirsiniz. Ama tıkınırcasına yeme ataklarında gördüğümüz iki önemli özellikler var. Bunlardan bir tanesi e, aşırı miktarda yiyor olmak, aşırı miktarda algılanan e, besin tüketiyor olmak. Bir diğeri de kontrol kaybı hissi yaşıyor olmak. Yani ne ara yedim, ne kadar yedim ya da yediğimi durduramıyorum ya da yemeden duramıyorum, e, kendimi durduramayacağım ya da ne ara ben bunları yedim gibi bir kontrol kaybı hissi yaşıyor olmak tıkınırcasına yemenin önemli özellikleri. Dolayısıyla bulimia'da bir tıkınırcasına yemeği görüyoruz. Böyle atakları görüyoruz haftada birkaç kere. Ee, bir başka şey e, kendini kusturma, e, laksatif benzeri ilaçlar kullanma, e, aşırı egzersiz yapma gibi uygunsuz kilo kontrol davranışlarını görüyoruz. Bunun yanında da çok katı diyetlere başvurmak, yemeği aşırı kısıtlamak ya da kısıtlamaya çalışmak e, gördüğümüz bir başka özellik. Genellikle bunların e, birbiriyle e, bir tekrar içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani tıkınırcasına yemeği e, yemenin ardından ya aşırı diyet ya uygunsuz kilo kontrol davranışları geliyor. Bunun arkasından tekrardan bir tıkınırcasına yeme atağı tetiklenebiliyor. Böyle bir tekrarlı yapı var ki bu bulimia'da çok çok önemli. Ama bunların hepsinin yanında önemli olan şöyle bir başka şey de var. O da kendini neredeyse sadece ve sadece kilo ve beden üzerinden değerlendirmek. Yani kendiyle ilgili diğer özellikleri hesaba katmaksızın ee, ne kadar yediği, kaç kilo olduğu, ne kadar kilo verebildiği, bedeninin nasıl olduğu üzerinden kendini değerlendirmek. Ee, bu bulimia'nın bu tekrarlı yapısını tetikleyen en önemli faktörlerden bir tanesi zaten. Ee, bulimia yemekle ilgili sıkıntıların hayatın merkezine oturmasına sebep oluyor ve bu gerçekten hayatın pek çok alanını çok olumsuz etkiliyor. Bir taraftan da ciddi fiziksel zararlarla da karşılaşabiliyoruz. Tüm bunlara baktığımız zaman bulimia'da bir an evvel uzman desteği almak çok çok önemli ki zararları bir an evvel durdurmak da mümkün olsun.